Haber arkadaşlar, YİĞİT EKİCİ kanalından hepinize sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ay, Roblox'un yasaklandığını konuşuyoruz. Biraz sesim kötü olabilir. Evet. Zaten ya bugün akşam tatile gideceğim. Sıkıntı olacak. Bugün şöyle bir tane haber sitesi haber yaptım. Bunu sizlerle birlikte yorumlayacağız.
Yasaklardan artık silsile diye bahsetmek, seviye olarak bahsetmek gerekiyor galiba. Instagram ne zaman açılır diye bekliyorduk. Daha önce Wattpad engellenmişti biliyorsunuz. Şimdi Roblox oyun formatı, oyun platformu da gitti. Bu oyun platformu neden yasaklandı peki? İşte çocuklara dönelik e, çeşitli hain planlarda bulunanlar için
E, peki bunun çözümü yasaklamak mıydı? Onları banlayamıyor musun?
de bir
Ben bunu uzun uzun konuşabilirdim de yani. Bundan sonra bir canlı yayında konuşuruz.
vitrin burası deniyor. Yani bu şimdilik şerh olarak düşebileceğimiz bir iddia. Çünkü resmiyette Roblox'un neden engellendiğini bilmiyoruz. Ayrıca bunları önlemenin, çocuklarımıza sahip çıkmanın tek yöntemi buralara bir yasak getirmek, başka bir çözümümüz yok demek değil midir? Bu sorunun sorulmasını istiyor.
Adam çok hakkı var ya. Adam çok haklı. Yasaklamak mı diyor? Tek çözüm yasaklamak mı diyor? Bunu bir yayında uzun uzun konuşuruz. Gene bu şeyle Sözcü gazetesi.
Şimdi Öznur Hanım yazmış. Çocuğum kullanıyordu, oynuyordu, bir sakıncasını görmemiştik. Neden kapanmış? Sadece bilgi amaçlı soruyorum. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz efendim. Şimdi erişim engeli geldi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuzun açıklamasına göre şöyle yazıyor. Roblox sitesine, bu oyun platformuna Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişim
O hakimliğin neyse.
engellendi. Açıklama bu kadar. Dediğimiz gibi bir gerekçe yok. İddiaya göre yasağın nedeni çocuklara dönük uygunsuz içerikler.
Aha aynen kanka, ben de yapayım ya. Aferin sana.
Şimdi Roblox'un içerisinde bir oyun yok.
Arkadaşlar
Birden fazla oyun var ve kullanıcıların oyun geliştirip birbirlerinin oyunlarını oynayabilmesine imkan veriyor bu durum. E, Türkiye'de oyuncu sayısında dünya beşincisi. Bu denli kullanan var yani bu Roblox platformunu. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dakikalar önce Instagram'dan sonra on beş milyondan fazla kullanıcısı olan ve kullanıcıların oyun geliştirebildikleri bir çevrim içi oyun platformu Roblox'a da erişim yasağı gelmiş olması akıl alır gibi değil diyor yaptığı açıklamada. Bu kararların
yani çok da haklı gerçekten.
Ayakta alkışlarım onu. Yani normalde yani. Daha sonra bir canlı yayın.
Verenler yeni dünyadan, ekonomiden, teknolojiden bir haber akıllılar diyor. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Talat Dinçer de diyor ki yazılım projeleri için online dokümantasyon oluşturma hizmeti sunan Read the Docs, o da engellendi diyor. Haberiniz olsun. Şimdi peşi sıra geliyor bakın. Wattpad'le başladı. Instagram'la devam etti. Roblox derken yazılım projeleri için online bir dokümantasyon programı. Bu da gitti şimdi. Bunlar
Yuh. Şu an ayakta alkışlıyorum var. Yok artık bilgisayar, telefon, tablet satışına herhalde komple kaldıracaklar.
ebediyet kadar kapalı mı kalacak? Hep yasaklı mı kalacaklar? Bu bizim dünyadan soyutlanmamız anlamına gelmeyecek mi? Bunları hep sormak, sorgulamak gerekiyor efendim.
Yani
Ve şimdi Venezuela'ya gidelim. Siyasi kriz, tartışmalı devlet başkanlığı, dünya
bununla bizim bir işimiz yok. Ben sansür koyacağım. Neyse arkadaşlar. Yani bunu daha sonra uzun bir canlı yayında tekrar konuşuruz. Yani lütfen bu videonun yorumlarına yazın. Roblox açılmazsa hangi oyun videolarına devam edeyim ya da etmeyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar lütfen abone olun. Zaten çok kötü durumda. Tatil vlog gelecek yarın. Değil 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 yarın değil. Bir hafta sonra ya da iki hafta sonra bir tane tatil vlog gelecek. O vlogu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.